Evet. Üçüncüsü ne? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurur? Üçüncü ahlak olarak da وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Her kim Allah'a iman ediyorsa ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yukrim zayfehu. O kimse ne yapsın? Misafirine ikramda bulunsun buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Aynı komşuluk hakkı hukuku gibi. Misafirin de hakkı var mı? Var. Bu misafirlik şeyi nedir? Ee, imamlar bunu tartışmışlar. Kimisi demişler ki bunun süresi üç gündür. Yani bir kimse bir misafiri varsa eğer ki ilk gün, yani bir gün bir gecelik şey nedir? Bunun ne, ne yapman lazım? Adamı böyle güzel ağırlaman lazım. Öyle söyleyelim yani. Bu en güzel olan şey budur. Ama adam iki gün üç gün kalacaksa bu nedir? Adamın üç günlük misafirlik dönemi vardır. Üç günden sonra sen artık serbestsin. Yani o adam ister misafir edersin, ister etmesin. Edersen sadakan olur. Ama etmezsen de yine sen bilirsin. Sen bir vebal altında değilsin yani. Öyle söyleyelim. Şimdi misafirlikteki şey nedir? Hak hukukta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zikrettiği gibi. Misafir birisine gittiği zaman, birinin ev, evine gittiği zaman orada misafir olarak kalacaksa ne yapacak? Ev sahibine tabi olacak. Yani evi kendi böyle ne diyeyim sahiplenip de bu ev benim o vaziyette olması mümkün değil. Ev sahibi ne diyorsa o onu yapacak. Diyelim ki bir yere gittin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ev sahibinden sofradayken isteyeceğin şey nedir? Su ve tuzdur diyor. Bunun haricinde bir şey istemekle mükellef falan değilsin. Ev sahibi ne getirdiyse onu yersin, onunla kalkarsın. Efendim sofrada buğday mı yok, sofrada şuda mı yok, öyle deme hakkına sahip değilsin yani. Misafir sen ne yapacaksın? Ev sahibine tabi olmayı, ev sahibini sıkıntıda bırakmamayı önce kendin bilmen lazım inşallah. Misafirlikteki şeyde de e, nasıl diyelim? Yani evin durumuna göre adamın mesela evi haremlik selamla uygun değilse adamı zorda bırakacak bir şeyde bırakmanın manası yok. Adamı mesela adamın tek odalı bir ev var, sen adama yatılı gidiyorsun. Bu uygun bir şey değil. Çünkü adamın çoluk çocuğu var, hanımı var. Şimdi adam ne yapacak? Sen nasıl ağırlayacak? Anlatabildim mi? Yani böyle durumlarda adam seni diyelim ki bir otele yerleştirdi. Bundan dolayı sıkıntı duymanın manası yok yani. Çünkü adamın evi uygun değil zaten. Anlayışlı olmak lazım. Önce misafir anlayışlı olması lazım. Bilmem anlatabildim mi? Ve misafirlikteki şeylerimizde e, ev sahibine sıkıntı çıkartmamak üzere ne yapması lazım? Adama genişlik tanıman lazım. Hele günümüzde şimdi adama evine misafir gelecek mesela, adam üç gün önceden hazırlık yapmaya başlıyor. Ya bu olmaz ki kardeşim.
Ev sahibine ayrı sıkıntı, gelecek adamlara da ayrı sıkıntı. Çünkü adam gelecek belki de o hazırlanan yiyeceklerden belki yemeyecek. Ne oldu? O üç günlük hazırlık hepsi boşa gitti. Şimdi sen ayrı sıkıntı duyacaksın, bir de adama kızacaksın yani. Lan üç gündür hazırlık yaptık, e bir lokma bile almadılar falan. Yani böyle olmasın. Rahmetli bende de mesela misafir gittiği yerde ne bulursa onu yerdi. Kimseye de ne meşakkat verirdi ne bir şey. Herkes de onu bildiği için öyle hazırlık falan da yapılmazdı. Yani onun ahlakını bilirlerdi yani Efendi Hazretleri'nin. Efendi Hazretleri'nin ahlakı nedir? Tam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı gibi. Ne karşı tarafa sıkıntı verir ne meşakkat verir.